Korkular, insanın en eski yol arkadaşlarıdır. Karanlıkta duyulan ayak sesinden, boş bir evde yankılanan fısıltıya kadar. İnsan anlam veremediği her şeyi korkuyla açıklamaya çalışır. Bu korkular zamanla efsanelere dönüşür. Efsaneler, nesilden nesile aktarıldıkça anlatılar haline gelir. Çoğu insan yaşanan cin olaylarını da bu zincirin bir halkası olarak görür. İnsanlar korkularından dolayı uydurmuşlardır der. Ama mesele bu kadar basit değildir. Çünkü her efsane sadece hayal gücünden doğmaz. Bazıları gerçekten yaşananların izlerini taşır. Birinin yaşadığı, gördüğü, hatta bedelini ödeyecek kadar hissettiği bir olay anlatıya dönüşür. Başkalarının hafızasında yer eder. İşte bu yüzden anlattığımız olaylar sadece korkunun ürünü değil, yaşanmışlıkların da gölgesidir. Eski köylerin taşlarına sinmiş hikayeler vardır. Ne kadar zaman geçerse geçsin, fısıltıları susmazdı. Çanakkale'deki o köy de böyleydi. Anlatacağım olay bir hayır günü, bir tabak keşkek ve ardından gelen felaketle başlamıştı. Ben, şehrin betonarme soğukluğunda yaşasam da, ruhumun kökleri Çanakkale'nin o sarp dağlarının eteklerindeki eski köyde demirliydi. Çocukluk yıllarımın en canlı hatıraları, her yaz anneannemin yanında geçirdiğim o zamanlara aitti. O köy, dünyanın telaşından uzak, kendi ritmiyle akan bir yerdi. Zaman orada farklı işlerdi. Acele edilmez, her şeyin bir vakti olduğu bilinir. Anlatılan masallar sadece çocukları uyutmak için değil, aynı zamanda hayat dersi vermek için söylenirdi. Akşamüstü, günün yorgunluğu çöktüğünde avlularda çay kokuları havaya karışır, büyükler geçmişin hikayelerini fısıldardı. Bu hikayeler nesilden nesile aktarılan birer emanetti. Bir yaz akşamı yine avlumuzdaki tahta sedirde oturuyorduk. Birkaç komşu teyze de gelmişti çaya. Yaşlı komşumuz Hafize teyze, elindeki sıcak çayı yudumlarken gözlerini uzaklara dikti ve bize o hikayelerden birini, köyün kaderini değiştiren o ürkütücü hikayeyi anlatmaya başladı. O da bu hikayeyi kendi büyüklerinden dinlemişti. "Dinleyin," dedi. "Bunlar masal değil, yaşanmış şeyler." Onun anlattıklarını dinledikçe tüylerim diken diken olmuştu.
O köy, ardıç ve çam ağaçlarının sık ormanlarla kapladığı dağların eteğinde yemyeşil bir vadinin arasına kurulmuş küçük bir yerleşimdi. Köy halkı asırlardır bu topraklarda yaşıyor, hayvancılık ve tarımla geçiniyordu. Evleri kerpiçten yapılmıştı. Köyün en önemli yapısı vadinin ortasındaki tek minareli camiydi. Çevre köylerde cami olmadığı için özellikle cuma ve bayram namazları için herkes bu camiye gelirdi. Haftada bir gün köyde manasız bir telaş başlardı. Uzak yaylalardaki yörükler sürülerini bırakır, atlarla veya yaya olarak köye akın ederlerdi. Köyün nüfusu bir günlüğüne iki katına çıkardı. Adeta köy her hafta göç eder, tekrar kurulurdu. Köyün en önemli geleneklerinden biri, her bahar düzenlenen büyük hayır yemeğiydi. Bu hayır, hem Allah'a şükretmek hem de köyün birliğini pekiştirmek için yapılırdı. Toplanan paralarla kurbanlar kesilir, köy bir şenlik havasına girerdi. Hazırlıklara günler öncesinden başlanırdı. Hayır günü yaklaştıkça köydeki hareketlilik artardı. Çevre köylerden aşçı ustalar çağrılır, develerle devasa bakır kazanlar getirilirdi. Köy meydanında büyük ocaklar yakılır, odun ateşleri gece gündüz sönmezdi. Hayır yemeğinin baş tacı ise keşkekti. Keşkek yapmak zahmetli bir işti. Buğdayın ve etin saatlerce dövülerek pişirilmesi gerekirdi. Bu işi köyün genç delikanlıları üstlenirdi. O bahar günü de her şey diğer hayır günlerinden farksız başlamıştı. Sabah namazından itibaren köyde bir hareketlilik vardı. Öğleye doğru cami avlusunda toplanma vakti gelmişti. Öğleye yakın herkes toplanmış, imamın okuduğu mevlidi dinliyordu. Dualar ediliyor. Allah'tan bereket ve af dileniyordu. Ezan vakti gelip çatınca cemaat camiye geçti ve namaza durdu. Namazın ardından o büyük emekle hazırlanan keşkeğin dağıtılması planlanıyordu. Herkesin aklında o lezzetli yemek vardı. Yemeklerin başında köyden birkaç genç kalmış, tüm köylü namaza geçmişti. Tam o anda köy meydanındaki atmosferde tuhaf bir hareketlenme oldu. Köyün girişindeki patikada tozlu bir bulut belirdi. Önce ne olduğunu kimse anlamadı. Sonra yavaş yavaş yaklaşan bir figür görüldü. Uzak tepeden bile göze çarpan o silüet, yorgun bir atın üzerinde yaşlı bir adamdı. Adamın görüntüsü garipti. Uzun, seyrek sakalları vardı. Giydiği eski püskü kaftan tozdan simsiyah kesilmiş, rüzgarda savruluyordu. Atı da en az sahibi kadar yorgun görünüyordu. Başını öne eğmiş, zorlukla yürüyordu. Belli ki çok uzun ve meşakkatli bir yoldan gelmişti. Gençler şaşkınlıkla bu beklenmedik misafire baktı. "Bu kim acaba? Nereden çıktı?" diye birbirlerine fısıldadılar.
Genç delikanlılar, keşkek kazanlarının başında bu garip ziyaretçiyi süzüyorlardı. Yaşlı adam atından zorlukla indi. Duruşunda bir sakinlik ama aynı zamanda bir otorite vardı. Yüzü yorgunluktan kırışmış olsa da gözleri parlak ve deliciydi. Doğruca gençlerin yanına yürüdü. Gençlere içten bir bakışla baktı. "Selamun aleyküm evlatlar," dedi. Sesi sakin ama derinden geliyordu. Duyan herkesi ürpertmişti. "Allah hayrınızı kabul etsin. Şu yorgun yolcuya bir tabak keşkek verir misiniz? Açlıktan dizlerimin bağı çözüldü," dedi. Gençler birbirlerine baktı. Namaz daha henüz bitmemişti. Geleneklere göre namazdan önce yemek dağıtılmazdı. Ayrıca bu adamın kim olduğu belli değildi. Gençlerden biri biraz da küstah bir tavırla yanıt verdi. "Aleyküm selam dayı, sabret biraz. Dua bitsin. Dağıtıma o zaman başlayacağız. Herkes gibi sen de sıranı bekle." Başka biri de onu destekledi. Her şeyin bir usulü var. Önce dua, sonra yemek. Bu tepki karşısında yaşlı adamın yüzünde derin bir üzüntü belirdi. Gençlerin bu katı tutumu onu incitmişti. Başını hafifçe salladı. "Allah razı olsun" diye mırıldandı ama sesi kırgındı. Yaşlı adam kenara çekildi. Atının yanına gitti. Gözlerini kapatıp bir süre bekledi. Belki de gençlerin yumuşamasını umut ediyordu. Ancak gençler kendi aralarında konuşmaya devam ediyor, onunla ilgilenmiyorlardı. Açlığı dayanılmaz hale gelmiş olmalıydı ki tekrar gençlerin yanına yaklaştı. Bu kez sesi daha ısrarcıydı ama hala sakindi. "Evlatlar," dedi. "Yolum uzun. Çok uzaklardan geliyorum. Bir lokma verin de yoluma devam edeyim. Allah rızası için," dedi. Gençler bu kez sinirlendi. Bu yaşlı adamın ısrarı onları kızdırmıştı. Köyün düzenini bozuyor, herkesin önünde onları zor durumda bırakıyordu. Gençlerin lideri gibi görünen biri öne çıktı. Dudağını kıstı ve sert bir sesle cevap verdi. "Dayı, laftan anlamıyor musun? Az sabret dedik. Herkes aldıktan sonra sen de doyarsın. Kimse açıkta kalmaz bu köyde. Ama sıranı bekleyeceksin. Bizim de bir sorumluluğumuz var," dedi. Yaşlı adamın gözlerindeki hüzün daha da derinleşti. Artık üzüntü değil, bir kırgınlık vardı bakışlarında. Köyün o meşhur misafirperverliğinin sadece bir söylentiden ibaret olduğunu düşünmüş olmalıydı. Bir an sustu. Diğer gençlere baktı. Kimse müdahale etmiyor. Herkes sessizce olanları izliyordu. Belki de onlar da duruma hak veriyordu.
Sonunda yaşlı adamın sabrı taştı. Yüzündeki o yorgun ifade silindi. Yerini korkunç bir öfke aldı. Boynunu kaldırdı, gözlerinin içi karardı. O ana kadar sakin olan sesi birden gürledi. Homurdanır gibi ama herkesin duyabileceği bir ses tonuyla konuştu. Siz ki bir lokma yemeği Allah'ın misafirinden esirgediniz. Siz ki usulü merhametin önüne koydunuz. Sonra sesini daha da yükseltti. Tüm meydanda yankılanan bir çığlık gibiydi. Öyleyse köyünüz yerle bir olsun. Taş üstünde taş kalmasın. Delikanlılar şaşkınlıkla dona kaldı. Aralarında bir ürperti yayıldı. Bu sıradan bir beddua değildi. Yaşlı adamın sesindeki o güç onları korkutmuştu. Ama yaşlı adam durmadı. Elini keşkek kazanlarına doğru uzattı ve haykırdı. Ve bu esirgediğiniz keşkekleriniz karabaşlı kurtlarla dolsun. Yemeğe yüz bulamayasınız. Bu karanlık sözler köyün üzerine bir lanet gibi çöktü. O kutsal günün havası bir anda değişti. Artık bayram değil, bir matem havası vardı. Genç adamlar donup kalmış, ne diyeceklerini bilememişti. Yaşlı adam geriye dönüp bakmadan atına atladı. Dizginleri serbest bıraktı. Atını köyün çıkışına doğru sürerken yerde duran büyük bir kayanın yanından geçti. Birden durdu. Atına, "Bas ayağını şu kayanın taşına. Tek bir toz bile kalmasın üstünde bu köyden," diye fısıldadı. At, sanki emri anlamış gibi ön ayağını kaldırdı ve kayaya sert bir tekme attı. Kayanın üzerine bugün bile net olarak görülebilen bir nal izi bıraktı. Atın nalı taşa gömülmüştü sanki. Yaşlı adam son bir kez dönüp köye baktı ve dört nala uzaklaştı. Namaz bittiğinde köylüler camiden yavaş yavaş çıkmaya başladı. Duanın bitmesiyle birlikte kazanların kapakları açılacaktı. Ama köylüler namaz çıkışı olanları duymuştu. Yaşlı adamın gidişinin ardından meydanda ölüm sessizliği vardı. Herkes şok içindeydi. Köyün yaşlıları, "Ne yaptınız siz Allah'ın misafirine?" diye gençlere çıkıştı. Ama artık çok geçti. İmam titreyen sesiyle duayı bitirdi. Herkesin aklında yaşlı adamın bedduası vardı. Ama bir yandan da açlık bastırıyordu. Belki de sadece sinirle söylenmiş bir sözdü diye düşündüler. Kazanların başına koştular. O nefis keşkeği tatmak için sabırsızlanıyorlardı. Gençlerden biri büyük bir tahta kepçe alıp ilk kazanın kapağını kaldırdı.
Kazandan yükselen buharın arasından görünen manzara herkesi dehşete düşürdü. Sıcacık, taptaze keşkek diye bekledikleri şeyin içinde binlerce karabaşlı kurt kıpırdanıyordu. Kazanın içi tıpkı bir bataklığa dönüşmüştü. İncecik kurtlar buğday tanelerini sarmış, kaynayan yağın üstünde vızıldıyordu. Kokusu bile değişmişti. O mis gibi et kokusu gitmiş, yerini ekşi, iğrenç bir koku almıştı. O an sanki zaman durmuştu. Kimse gözlerine inanamamıştı. Köyden öyle bir uğultu koptu ki dağlarda yankılandı. Gençlerden biri elindeki kepçeyi yere düşürdü. Dizlerinin üzerine çöktü. Herkesin aklında aynı düşünce vardı. Beddua tuttu. Meydanda bir panik havası başladı. Diğer kazanlara koştular. Hepsi aynı durumdaydı. O kadar emekle hazırlanan keşkek bir anda kurtlu bir yığına dönüşmüştü. Köyün yaşlılarından biri titreyerek, "Bu bir işaret," dedi. "Gelen Hızır'dı belki de. Biz onu geri çevirdik. Allah'ın misafirini aç bıraktık." Herkes birbirine suçlayıcı gözlerle bakıyordu. Özellikle de gençler yaptıkları hatanın büyüklüğü altında eziliyordu. O gün kimse yemek yiyemedi. Hayır günü bir kabusa dönmüştü. Kurtlu keşkekleri köyün dışına gömdüler. Ama o korku, o suçluluk duygusu içlerine gömülü kaldı. Bu arada yaşlı adam köyden ayrılıp dağların yamacındaki patikadan ilerledikten sonra güneş yavaş yavaş batıya kayıyordu. Tozlu yolların sonunda vardığı yer, bizim köyden biraz daha yukarıda, dere kenarına kurulmuş küçük ama huzurlu bir köydü. Bu köyün insanları yolunu şaşırmış bir yolcuyu gördüklerinde hiçbir şey sormadan bağırlarına basarlardı. Nitekim yaşlı adamı gördüklerinde de öyle yapmışlardı. Atını yorgun görünce hemen su vermişler. Kendisine gölgelik bir sedir kurmuşlardı. Yaşlı adam bizim köyde gördüğü ilgisizliğin aksine burada ilgiyle, hürmetle karşılanmıştı. Zamanla burada herkes ona dede demeye başlamıştı. Köylüler onun sözlerine kulak verir, ihtilaf çıktığında hakem olarak çağırırlardı. Dua etse, dua yerine ulaşır diye inanırlardı. Bu şöhret kısa sürede çevre köylere de yayılmıştı. Bizim köyün insanları ise günahlarının ağırlığıyla yaşamaya devam ediyordu. Lanetin üzerlerinde dolaştığını hissediyor, ne yaparlarsa yapsınlar içten içe huzur bulamıyorlardı. Nihayet bir gün aralarından birkaç kişi, "Gidelim, dededen af dileyelim, belki köyümüz kurtulur" demişti. Hep beraber yukarı köye çıkmışlardı. Yolları taşlı, kalpleri ağırdı. Ama vardıklarında dede onları karşılamamıştı. Köyün insanları, "Gönlünü kırdınız, o kapıyı kendi ellerinizle kapattınız" demişlerdi.
Ne kadar yalvardılarsa, ne kadar bekledilerse de dede onların yanına çıkmamıştı. Bizim köylüler boyunlarını büküp geri dönmüşlerdi. Yıllar boyu tekrar tekrar gelmişler, her defasında sonuç aynı olmuştu. Onu bir daha görmeye nail olamamışlardı. Dede ile yaşanan o günden sonra köyün üzerindeki hava değişmişti. Artık o eski neşe yoktu. Dualar mahzun, yüzler asıktı. Herkes bedduanın diğer kısmının ne zaman gerçekleşeceğini bekliyordu. Köyünüz yerle bir olsun. Günler ayları, aylar yılları kovalamıştı. O ürpertici olay unutulacak gibi değildi ama zamanla korku biraz hafiflemişti. Hayat normale dönmeye başlamıştı. Köy yine eski düzenine kavuştu sanılmıştı. Ama o nal izi kayanın üzerinde duruyor, onlara o günü hatırlatıyordu. Yıllar sonra soğuk ve yağmurlu bir kış gecesinde beklenmedik bir şey olmuştu. Gece yarısı derinlerden gelen bir uğultuyla uyanmışlardı. Ardından büyük bir sarsıntı başlamıştı. Yeryüzü çığlık atıyordu sanki. Deprem o kadar şiddetliydi ki ayakta durmak imkansızdı. Duvarlar birbiri ardınca çatlayıp çökmüş, kerpiç evler un ufak olmuştu. İnsanların çığlıkları yıkılan evlerin gürültüsüne karışmıştı. O tarihi köy camisi bile dayanamamış, minaresi büyük bir gürültüyle yıkılmış, kubbesi çökmüştü. Ezan sesinin yükseldiği o minare artık bir taş yığınıydı. O gece köy için kıyamet gecesiydi. Sabah olduğunda manzara korkunçtu. Atalarının mirası olan o köy artık bir harabeydi. Evlerin hepsi yerle bir olmuştu. Sağ kalanlar şok içinde etraflarına bakıyorlardı. O an anlamışlardı. Beddua tamamlanmıştı. Köy yerle bir olmuştu. Bu felaketin ardından orada daha fazla kalamayacaklarına karar verdiler. Hem korkuyorlardı hem de köy artık yaşanacak durumda değildi. Köyü yolun ötesine, daha güvenli bir yere yeniden kurdular. Yeni evler taştan yapıldı, daha sağlamdı. Ama o eski köyün ruhu yoktu artık. Eski köyden geriye dört bir yanı yabani ot bürümüş taş yığınları kaldı. Ve o kayanın üzerindeki nal izi. Dede ile yaşanan o günden sonra köyün üzerindeki hava değişmişti. Artık o eski neşe yoktu. Dualar mahzun, yüzler asıktı. Herkes bedduanın diğer kısmının ne zaman gerçekleşeceğini bekliyordu. Köyünüz yerle bir olsun. Günler ayları, aylar yılları kovalamıştı. O ürpertici olay unutulacak gibi değildi ama zamanla korku biraz hafiflemişti. Hayat normale dönmeye başlamıştı. Köy yine eski düzenine kavuştu sanılmıştı. Ama o nal izi kayanın üzerinde duruyor, onlara o günü hatırlatıyordu.
Yıllar sonra soğuk ve yağmurlu bir kış gecesinde beklenmedik bir şey olmuştu. Gece yarısı derinlerden gelen bir uğultuyla uyanmışlardı. Ardından büyük bir sarsıntı başlamıştı. Yeryüzü çığlık atıyordu sanki. Deprem o kadar şiddetliydi ki ayakta durmak imkansızdı. Duvarlar birbiri ardınca çatlayıp çökmüş, kerpiç evler un ufak olmuştu. İnsanların çığlıkları yıkılan evlerin gürültüsüne karışmıştı. O tarihi köy camisi bile dayanamamış, minaresi büyük bir gürültüyle yıkılmış, kubbesi çökmüştü. Ezan sesinin yükseldiği o minare artık bir taş yığınıydı. O gece köy için kıyamet gecesiydi. Sabah olduğunda manzara korkunçtu. Atalarının mirası olan o köy artık bir harabeydi. Evlerin hepsi yerle bir olmuştu. Sağ kalanlar şok içinde etraflarına bakıyorlardı. O an anlamışlardı. Beddua tamamlanmıştı. Köy yerle bir olmuştu. Bu felaketin ardından orada daha fazla kalamayacaklarına karar verdiler. Hem korkuyorlardı hem de köy artık yaşanacak durumda değildi. Köyü yolun ötesine, daha güvenli bir yere yeniden kurdular. Yeni evler taştan yapıldı, daha sağlamdı. Ama o eski köyün ruhu yoktu artık. Eski köyden geriye dört bir yanı yabani ot bürümüş taş yığınları kaldı. Ve o kayanın üzerindeki nal izi. Köy halkı bu felaketlerin başlarına neden geldiğini biliyordu. Dedeye yapılan saygısızlık karşılığını buldu, diyorlardı. Gelenin bir ermiş ya da Hızır olduğundan kimsenin şüphesi kalmamıştı. Bu olay onlara hayatlarının en büyük dersini vermişti. Misafirperverlik sadece bir gelenek değil, aynı zamanda bir zorunluluktu ve asla kimseyi hor görmemek gerekirdi. Dede ömrünün sonuna kadar o köyde kalmıştı. İnsanlar onu ermiş bir kul, Allah dostu olarak görmüştü. Onun sözü köyde kanun gibi geçerliydi. Hastalar yanına getirilir, dertliler ona danışırdı. Birine dua etti mi şifa bulacağına inanılırdı. Vaktini genelde camide ya da dere kenarında tefekkürle geçirirdi. Sessiz, ağırbaşlı ama her daim yardımseverdi. Yıllar sonra vakti geldiğinde bu dünyadan göçmüştü. Ölümü köyde büyük bir matem havası estirmişti. İnsanlar onun bedenini köyün yüksekçe bir yamacına defnetmiş, mezarının üstüne küçük bir türbe yapmıştı. Türbenin başına her daim taze su ve takunya konurdu. Çünkü köylüler inanıyordu ki dede sabah namazı için kalkıyor, abdestini alıyor, sonra namazını kılıyordu. Söylenenlere göre sabah namazı vakti türbeye gidenler takunyaların ıslak olduğunu, testideki suyun bittiğini görürdü. Bunu görenler, demek ki dede hala namazına devam ediyor, diyerek onu anardı.
Bu söylenti kısa sürede çevre köylere, hatta uzak beldelere kadar yayılmıştı. Ziyaretçiler akın akın gelmeye başlamıştı. Türbenin önünde gece gündüz kandiller yanar olmuştu. Hatta bazıları gece yarısı türbede ince bir ışık huzmesi gördüğünü, kimi de sabah ezanına yakın bir vakitte içeriden hafif mırıltılar işittiğini anlatırdı. Herkes farklı bir şey söylerdi ama hepsinin birleştiği nokta şuydu. Dede, bu dünyadan gitse de maneviyatıyla hala köyün üstünde dolaşıyordu. Ziyaretçiler dualarla gelirdi. Kimileri testilere su doldurur, kimileri türbenin eşiğine takunya bırakırdı. Sabah olduğunda ise hep aynı manzarayla karşılaşılırdı. Takunyalar ıslak, sular tükenmiş. Herkesin dilinde aynı cümle. Dede hala abdestini alıyor. Bu anlatılar elbette kesin bir delile dayanmıyordu. Kimine göre söylenti, kimine göre hakikatti. Ama ne olursa olsun, insanlar o türbenin önünde secdeye vardıklarında kalplerinde bir huzur hissederlerdi. Geçtiğimiz yıl bir yaz günü, içimizdeki merakı yenemeyip kardeşimle birlikte Hafize teyzenin anlattığı hikayenin izlerini kendi gözlerimizle görmek için yola çıktık. Çocukken hep kulaktan duyduğumuz o köyün kalıntılarını, nal izini ve türbeyi görmek istiyorduk. Yol boyu ardıç ve çam ağaçlarının gölgesinde yürüdük. Rüzgarın taşıdığı reçine kokusu bile bana o eski masalları hatırlatıyordu. Dağın yamacını aşıp vadinin içine vardığımda harabeler karşımda belirdi. Eskiden köy olan yerde artık yalnızca taş yığınları, otlarla sarılmış kerpiç duvar parçaları vardı. Yıkık bir bacanın ayakta kalan gövdesi, yıllar önce burada hayatın nasıl aktığını anlatır gibiydi. Yıkıntıların biraz ilerisinde kayayı aradım. Gerçekten de taşın üzerinde bir nal izi seçiliyordu. Yılların yağmuruna, güneşine rağmen iz kaybolmamıştı. Sanki o an atını kayaya vurduran yaşlı adam dün oradan geçmişti. Köyden yukarı çıkıp diğer köye vardığımızdaysa türbeyi gördük. Küçük, sade bir yapısı vardı. Önünde birkaç plastik bidonda su, eşikte eski takunyalar duruyordu. Yanına varıp sessizce oturduk. İnsanlar gelip geçiyor, dua ediyor, sonra suskunlukla uzaklaşıyordu. Türbenin çevresinde bir sükûnet hakimdi. Olağanüstü hiçbir şey yaşanmadı ama içimde garip bir dinginlik hissettim. Belki de yıllardır anlatılanların ağırlığı, orayı ziyaret eden herkesin içine aynı duyguyu bırakıyordu. Dönüp geriye, vadinin aşağısına baktık. Yıkılmış caminin kalıntıları hala seçilebiliyordu. Bir zamanlar minaresinin göğe yükseldiği yerde şimdi taş yığınları vardı. Kubbenin parçaları otların arasına gömülmüş, duvarların yerinde molozlar kalmıştı. Orada bir zamanlar bayram sabahlarının coşkusunu, çocukların koşuşturmasını, duaların yankısını hayal etmeye çalıştım.
Şimdi ise sadece sessizlik vardı. O gün dönerken anladım ki bu hikaye sadece bir masal değildi. Nal izi, yıkıntılar ve türbe hala oradaydı. Hem bedduanın hem de misafirperverliğin değerinin sessiz şahidi olarak. Ben bu hikayeyi çocukken anneannemin kucağında dinlemiştim. O eski köyün yıkıntılarını görmüştüm. O kayanın üzerindeki nal izine dokunmuştum. O izin soğukluğunu hissetmiştim. Kendi gözlerimle o felaketi yaşamamıştım ama Hafize teyzenin sesindeki korku bana o günleri yaşatmıştı. Belki siz de bir gün uzaktan gelen, yorgun bir misafire rastlarsanız, bu efsaneyi anımsayıp duraksarsınız. Kapınıza gelen kim olursa olsun onu geri çevirmeden önce bir kez daha düşünürsünüz. Unutmayın, her misafir bir imtihan ya da bilgelik taşıyabilir. Kimi zaman Hızır eski püskü giysiler içinde gelir.